Ya hocam ben takıyorum ya.
Tak tak.
Allah ya.
Şimdi bir emniyet kemerli bir de emniyet kemersiz tur attırıyoruz. Gözümü cepte düşecek bir şey.
Vallahi şefik iyi dayanıyor ama.
Hocam bir de kemersiz tur attıralım.
Evet, emniyet kemeri can kurtarır. Gerçekten de.
Takılması gerekiyor mu?
Evet, takılması çok da gerekiyor.
Bundan sonra takacak mıyız?
Takacağım hocam, takacağım. Zaten takıyorum hocam.
Takacaksınız ve takmayanları uyaracaksınız.
Bize yanlış bilgi gelmiş hocam.
Evet. Ben Akçakoca'da kaza yaptım.
Taktıracaksınız.
Kazada eğer emniyet kemerim olmasaydı şimdi yaşamıyordum. Çok teşekkür ederim.
Böyle halka anlatın. Abla
Hocam görüşmek üzere.
Bir az bekle.
Bilindiği üzere ülkemizde emniyet kemeri çok fazla kullanılmamakta. Bu yüzden senelerde o ölüm oranı hep artmakta. Biz bunun önemine vurgu yapmak için işte bu projeyi başlattık. İşte Ankara'dan bu aracı getirttik. Buradaki amaç insanlarımızı bilgilendirmesi. İşte sonuçta küçükler büyüklerden görerek bir şeyler yapar. Büyükler ne kadar ilgi gösterir ve katkıyı sağlarsa yeni nesil de o kadar bilinçli gelişir. Biz bunu önemi vurgulamak için bunu yaptık. Güzel bir proje oluyor. İnsanlarımızı bilgilendirmek için burada yardımcı oluyoruz. İnşallah beklediğimiz ilgiyi görür ve insanları bilgilendiririz.